Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Kova burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Evet. Şimdi dilek tuttunuzsa fincanımız tutmuş. Aa, bakar mısın? Evet, çok güzel bir zamana giriyorsun. Değişim, dönüşüm, her şey. Bak şimdi şurada. Bak şurayı görüyor musun? Ta şu, şimdi tek elimle başka bir şey tutuyorum. Bak şurada. Diyor ki <laughs> başka bir şey tutuyorum derken yani telefonum ısınıyor ya, ondan dolayı. Dur neyse, öbür elimi de getireyim şuraya şöyle. Bak <clears throat> şurada görüyor musun? Şuradasın. Resmen böyle sırtında bir kamburun var. Karnında bir şişlik var. Bir karın ağrın var. Ne gibi biliyor musun? Aslında çok güzel bir sürece giriyorsun bak. Dikkat et, hemen fincanın ortasında işte ne bileyim bolluğun bereketin artıyor. Bir kere çok daha şanslı olacaksın. Dedikodular azalmış. Hayatındaki yoğunluklar azalmış. Yani sinsilikler, düşmanlıklar hepsi hayatında azalmaya başlamış. Evet, çok güzel bir sürece giriyorsun. Bir kere kendinle alakalı diyor ki bak böyle belin falan bükülmüş ya. Kendinle alakalı bazı korkular geliştirmişsin, tamam mı? Böyle biraz ne olabilir biliyor musun? Bazen yaparız ya bir de şey yaparız böyle, sürekli kendimizi dinleriz. Ay benim kalbim fazla hızlı mı atıyor, ne, ne oluyor falan gibi böyle. Ay benim midem ağrıyor, acaba benim midemde bir şey mi var? Hani böyle biraz evhamlı olabilirsin. Burada diyor ki evet böyle olma ama birazcık evhamlı olabilirsin. Yani bu aralar biraz acaba hasta mıyım? Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Acaba etrafımdaki insanlar benimle ilgili neler düşünüyorlar falan gibi biraz evhamlar geliştirmiş olabilirsin kendine. Şimdi burada diyor ki evet, kalabalık ortamların içerisine gireceksin. İşte akrabalar, kardeşler, onlarla yapacak olduğun ya da onlarla gidecek olduğun kalabalıklar, onlarla yapacak olduğun etkinlikler biraz yoğunluk gösteriyor gibi görünüyor. Yani ne bileyim onlarla gezmeye bak mesela yollar çıkmış, belki de yollara falan gideceksin. Şuradaki karanfili gördün mü? Bak çok güzel çıkmış. Burada diyor ki hayatına bir sevgi, eğer senin hayatında kimse yoksa hayatına birisi girebilir ya da hayatında biri varsa sevgin böyle daha da fazla artabilir diyor. Ee, mahkeme konuları varsa, ay yıldız, devlet kapılarıyla ilgili mahkeme konuları varsa ya da böyle hastaneyle alakalı ne bileyim işte bu evhamlarından dolayı hastaneye falan gidiyor olabilirsin. Ya da ne bileyim belki böyle panik atağın falan vardır, bunun için gidiyorsundur. Burada diyor ki bu konularla ilgili de diyor rahatlamalar olmaya başlayacak. Evet, bir sürü yollara gideceksin. Bir sürü yolların var ve önünde aydınlık kapılar açılıyor. Şimdi aslında enerjiler senin için yükseliyor. Hani artık kaygılı, biraz daha böyle kaygılı olmamaya çalış. Para konuları, ne bileyim böyle arkadaşlıklar, bu konular senin için önemli olmaya başlayacak ve para konularında da inanılmaz derecede güzellikler olmaya başlıyor.
<clears throat> Devlet konuları, eğitim konuları. Bak böyle diyebilirsin ki ya böyle hukuki konularla ilgili ne kadar ne zamandır böyle bekliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Yahut da mesela evlat vardır. Evladın okul konusuyla ilgili, okuluyla ilgili böyle biraz ağırlık vardır. Biraz işler yavaş yürüyordur. Bu da seni hani böyle kaygılandırıyordur. Ama diyor ki sakin ol diyor. Hepsi düzelecek. Şu anda bir yavaşlık var. Evet, bütün işlerde bir yavaşlık var ama kısa sürede düzelecek, merak etme. Şimdi burada diyor ki İş konuları ile ilgili güzel gelişmeler. Yani bak iş konularında güzel gelişmeler. Geçmişten birinin hayatına yeni gel, yeniden gelmesi. <clears throat> Geçmiş ilişkiler geri geliyor gibi görünüyor. Beraber çalıştığın insanlarla ilgili yani aslında olumlu zamanların içerisindesin. Daha başarılı, daha sağlıklı olacağın bir sürece giriyorsun. Evham yapma. Ee, evet şimdi hayatında hayatından hani giden geri gelecek yani birazcık ama bak geri gelecek ama burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Bu senin sevgilinse yani böyle birazcık senin maddi imkanlarından yararlanmak isteyebilir. Neden dolayı dersen eğer bana, şimdi onun biraz maddi durumları kötü gibi. Burada sana geri dönmesinin büyük, bunun büyük etkisi de olabilir. Burada dikkatli ol, tamam mı? Yani senden destek bekleyebilir demek istiyorum. Kendinle ilgili gerçek anlamda çok büyük farkındalıklar yaşamaya başlayacaksın. Yani böyle e, istediğin, yani neyi istediğini ya da böyle neyi istemediğini, kim olduğunu, kiminle olmak isteyip kiminle olmak istemediğini, bunların hepsinin farkına vardığın bir sürecin içerisine giriyorsun. Ee, şimdi burada diyor ki belki yepyeni bir projeyle ilgili adımlar atacak olabilirsin. Yahut da burada hayatına girecek olan bir insan, yani yeni bir başlangıç, yeni bir ortaklığın başlangıcı var diyor. Şimdi bu yeni bir ortaklık, evlilik de bir ortaklık gibidir ya. Böyle bir şey de olabilir ya da gerçekten bir iş ortaklığı da olabilir. Ama diyor ki böyle dış görünümün önemli olacak, dış görünümünü değiştirmek isteyeceksin. Sana yük olan ne varsa bunları bırakıp bunların hepsinden kurtulmak isteyeceksin diyor. Yani sen yeni bir sen yaratacaksın. Eğitim, seyahat, bu konular senin için önemli olacak. İşte bileyim böyle geciken bazı anlaşmalar, sözleşmeler varsa işte bunlar yapılmaya başlanıyor. Para konularında da artık yepyeni bir sayfa açıyorsun kendine. Şimdi bak, e, hani dolunaylar neydi? Tamamlanmalardı değil mi? Şimdi dokuz Ağustos'ta böyle bir dolunay olacak. Evet, burada diyor ki bu dokuz Ağustos'taki dolunayda diyor senin için önemli bir konu. Yani bu neyse çok uzun zamandır belki beklediğin bir şey olabilir. Hayatında önem taşıyan bir konunun netleşmesi gibi bir durum var.
Bu dolunay sana netleşme fırsatları. Evet, iletişim, aşk konuları, ortak işlerle ilgili konular artık hayatında daha görünür olmaya başlıyor. Evet, sıkıntıların varsa sıkıntıların gidecek. Şimdi bak görüyor musun? Üzerinde kocaman bir göz var. O kadar işin gücün açılacak ki yani üzerinde göz, nazar. Bunun dışında diyor ki bazı konularda da muradına ereceksin. Ev, ev çatısı çıkmış. Ev almak, taşınmak, bu konularla ilgili de gerçek anlamda güzel şanslar var. Hadi bakalım. Burada bak görüyor musun? Sanki buradan biri yürüyor. Burada, burada bir erkek, burada bir bayan. Erkek diyor ki bak erkeğin böyle burnu biraz havaya doğru kalkık. <clears throat> Tamam mı? Ve burada karşısında yürüyen bayan bunun hayatındaki eski, yani tesadüfi bir karşılaşmada hayatına yeniden girecek olan eski bir aşk ama tesadüf, bir tesadüf eseri gibi görünüyor. Balıklar, kısmetler, bak peş peşe gelen kısmetler çıkmış ve kalabalık bir ortamda yürürken çıkmışsın. Burası neresiyse böyle bu taraftan bu taraftan çok yoğun bir kalabalığın olduğu bir yer burası. Hatta burada birisi var, kucağında kocaman bir balık yakalamış ve seni hem seni kafasının üstünde seni düşünüyor hem de seni bekliyor. Yani bu balık neyse bu, bu bir fırsat bence. Bu fırsatı yani birinden bir ortaklık teklifi kısacası alabilirsin. Uzatmayayım daha da. Güzel bir yola gireceksin. Çok uzun, çok güzel bir yol olacak bu senin için. Yani bir iş fırsatı yakalayacaksın ya, bu iki günlük, üç günlük, beş günlük bir iş değil. Uzun soluklu bir iş olacak senin için ve diyor ki sana çok da iyi gelecek, yarayacak sana. Şimdi burada diyor ki <clears throat> bir takım riskli kararlar almaya açık olduğun bir zamandasın diyor. Özellikle de patronlarınla alakalı olabilir. Hani burada birazcık biraz daha böyle hayallerle ilerliyor olabilirsin ama gerçekleri gör. Çünkü hayaller sana seni kaosa sürükleyebilir diyor. Sezgilerine ve rüyalarına güven. Şimdi bak çok fazla duygusallık var üzerinde. Özellikle de ikili ilişkilerle ilgili diyor. Hani burada dengeye geleceksin ama biraz fazla duygusalsın. Evet, şüphelendiğin bazı durumlar var. Kararsız olduğun konularla ilgili diyor. Ama merak etme şimdi maneviyatın yüksek diyor. Ve senin içinde ilahi adalet tecelli etmeye başlıyor. Hak, hukuk, adalet konularında. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ama burada tartış, hani böyle tartışmalardan, kavgalardan, gerilmelerden kaçın diyor. Evet, güçlendiğin bir sürecin içerisindesin. Burada diyor ki kendini güvende hisset diyor. Çünkü sorunlarınla ilgili çok böyle çözüm yolları gelecek diyor. Hırslarınla hareket etme. Detaylara daha detaycı ol ve detaylara odaklan diyor. Çok fazla şanslı olacaksın. Evet, bazı şeyler hayatında bitecek. Özellikle de böyle <clears throat> Seni zorlayan konular ama biraz hani böyle hayatında evet çok hızlı değişmeler olmaya başlıyor. Sorumlulukların da çok fazla artmış bir taraftan ama bir büyüme sürecinin içerisindesin. Diyor ki burada bu büyüme sürecinde bir, bu bir büyüme sürecindesin ve bir yenilenme dönemindesin. Yani zorlandığın her konuyla ilgili artık böyle yenileneceğin, yeni yeni hesaplar, yeni kitaplar, yeni kapılar açacaksın kendine diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. <laughs> Bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim abisiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bir de kendinize iyi bakmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.